Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, bugün son zamanlarda böyle kendini tevhide nispet edenlerin birbirine düştüğü bir konuyu ele alacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, eğer dininizi delilleriyle öğrenmezseniz her sakallıyı dedeniz zannedersiniz ve bunun neticesinde dininizi tilkiden öğrenirseniz tavuk çalmayı sevap zannedersiniz. Bu minvalde olduğu üzere bizim memleketimizde yaşayan tevhid ehli ya da kendini tevhide nispet edenler genellikle dinlerini, akidelerini Kur'an ve sünnetten değil de, ilmi kitaplardan, alimlerin sözlerinden değil de YouTube'dan, işte Twitter'dan, Facebook'tan, Telegram'dan falan öğrendikleri için böyle en ufak bir kıvılcımla bütün samanları, bütün o dünyaları bir anda keşmekeşe bürünüyor. Son zamanlarda birileri ortaya çıktı arkadaşlar. Dediler ki vergi vermek küfürdür. Tabi vergi vermek küfürdür deyince hoppala ortalık bir karıştı. O diyor küfürdür, o diyor şöyledir, böyledir, aman herkes birbirine girdi. Siz de bize sordunuz böyle bir şey var mı yok mu diye. Bugün arkadaşlar bu konuyu ele alacağız ve bu konudaki delilleri ortaya koyarak Allah'ın izniyle yolumuzu ve menhecimizi ifade edeceğiz inşallah. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle vergi vermek küfür falan değil. Onu söyleyelim. Neden? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat kendisi de dahil olmak üzere sahabeler vergi vermişlerdir. Dolayısıyla tağutların şerlerinden ve kötülüklerinden emin olmak için, yani bunların vereceği sıkıntılardan emin olmak için vergi vermek caizdir. Şimdi gelin arkadaşlar maddeye madde ele alalım. Birincisi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ele alalım. Resulullah Hendek kuşatması esnasında tağutların, kafirlerin şerrinden emin olmak için onlara Mekke hurmalıklarının bir kısmını yıllık vergi olarak vermeyi teklif etmiştir. Bunu İbn Hişam'ın siyerinden bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda da birçok sahih kaynakta da geçmektedir. Hendek Savaşı'nı anlatan kısımlara bakarsanız bulursunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda kuşatmanın uzayıp gittiğini, soğuğun, kıtlığın ve açlığın günden güne arttığını görünce müşrik Gatafanlıların kumandanı Üyeyne bin Hisin ile Haris bin Avf'a şöyle bir haber gönderdi. Müslümanları kuşatmaktan vazgeçerseniz, askerlerinizle birlikte yurdunuza geri dönerseniz size Medine'nin hurma mahsulünün bir kısmı verilecektir. Resulullah bu şekilde onlara haber gönderiyor değerli arkadaşlar. Görüldüğü üzere böyle bir hadis bizim önümüzde var. Yine başka bir örnek verelim değerli dostlar. Sahabeler de müşriklerin şerlerinden emin olmak için onlara mallarını vermişlerdir. Örnek vermek gerekirse yine bu İbn Hişam'ın siretinden alıntı olarak size aktarıyorum. Fakat birçok sahih kaynakta hadis kitaplarının hicret bölümünde buna ulaşabilirsiniz. Zaten Süheyb bin Sinan diye yazarsanız onu da çok kolay bir şekilde karşınıza çıktığını göreceksiniz. Sahabeden Süheyb bin Sinan'ın kıssası.
Süheyb bin Sinan Mekke'de yaşadığı zamanda çok fazla mal sahibiydi. Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman kafirler yolunu kesip bizim şehrimize fakir biri olarak geldin, mal sahibi oldun. Şimdi her şeyi alıp Mekke'yi terk etmek istiyorsun öyle mi? Bunu asla yapamazsın dediler. Bunun üzerine Süheyb bin Sinan da şöyle dedi. Malımı size versem beni bırakır mısınız? Kafirler evet dediler. Süheyb de o halde alın malım sizin olsun dedi. Ve yalın ayak Medine'ye geldi. Bu haber Resulullah'a ulaşınca şöyle söyledi. Yemin olsun ki Süheyb kazandı. Bu da birçok kaynakta geçen sahih bir rivayettir değerli arkadaşlar. Görüldüğü üzere sahabeden Süheyb de müşriklerin şerrinden, kötülüğünden emin olmak için onlara malını vermiştir. Yine başka bir örnek verecek olursak değerli arkadaşlar, bu da sahabelerin kafir devletlere gidip gelirken onlara vergi verdiğine dairdir. İmam Serahsi El-Mebsut'unda İmam Ebu Yusuf'tan bir nakil yapıyor. Hanefi mezhebinin büyüklerinden Ebu Yusuf'tan bir nakil yapıyor ve diyor ki Ebu Yusuf Kitabul Haraç adlı risalesinde diyor ki Ömer radıyallahu anh eyaletlere vergi memurlarını tayin ettiği zaman Ebu Musa el-Eşari'yi de Basra'ya gönderdi. Yani Hazreti Ömer eyaletlere vergi memurları tayin ediyormuş. Ebu Musa el-Eşari'yi de Basra'ya göndermiş arkadaşlar. Ömer radıyallahu anh eyaletlere vergi memurlarını tayin ettiği zaman Ebu Musa el-Eşari'yi Basra'ya gönderdi. Ebu Musa Ömer radıyallahu anh'a şöyle bir mektup yazdı. Bizim Müslüman tüccarlarımız Tağut ülkesine gittiği zaman o ülkenin vergi görevlileri bizim adamlarımızdan vergi alıyorlar. Bu durumda biz ne yapalım? Bu mektuba karşılık müminlerin emiri Ömer şöyle dedi. Müslümanlardan 40'ta 1, zımmilerden 20'de 1, harbilerden de 10'da 1 vergi al. Görüldüğü üzere arkadaşlar Ebu Musa el-Eşari mektubunda sahabelerin oraya yani kafir ülkelere ticaret yapmaya gittiği zaman onlara vergi verdiğini söylüyor. Buradan da görüyoruz ki demek ki sahabeler başka ülkelere gittiklerinde onlara vergi veriyorlarmış. Bunun dışında da farklı farklı birçok örnek var arkadaşlar. Örneğin Resulullah Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde su kuyuları Yahudilerin elindeydi ve Resulullah su kuyuları için sahabesiyle beraber Yahudilere bir miktar para veriyordu ki o su kuyusundan faydalansın diye. Böyle birçok örnek sayabiliriz. Yani arkadaşlar vergi vermek küfür falan değil. Eğer dediğim gibi ilk başta söylediğim gibi dininizi delilleriyle öğrenmezseniz bu şekilde her sakallıyı dedeniz zannedersiniz. Bu şekilde küçük şüphelerde kafanız çorba gibi olur. Yani biri ortaya bir şey atıyor arkadaşlar. Eğer dininizi deliliyle bilmiyorsanız bu adamın ortaya attığı şey sizin kafanızı çarşamba pazarına çeviriyor. Sonra günde 50 tane mesaj bize yazıyorsunuz da şöyle oldu böyle oldu falan filan diye. Ancak dininizi delilleriyle bilirseniz eğer bu şekilde göreceksiniz ki hiçbir şüphe sizi ne Allah yolundan ne de itikadınızdan geri çeviremez değerli arkadaşlar.
Burada sizin için önemli olan şey dininizi öğrenmektir. Yoksa diğer türlü her tevhid diyeni Müslüman zannederseniz, her tağut diyeni Müslüman zannederseniz, her selef diyeni Müslüman zannederseniz, her sakallıyı Müslüman zannederseniz sizin işiniz zor değerli arkadaşlar. Siz akide soracaksınız. Mümtehine suresi 10. ayette Allah Azze ve Celle muhaciretun femtehinin diyor. Muhacir kadınları imtihan et diyor. Bakın Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacir kadınları imtihan etmemizi istiyor. İbn Abbas ve Ebu Hureyre bu ayet hakkında tefsirlerde ne demiş? Açın bakın arkadaşlar. Göreceksiniz ki orada Resulullah'tan nakil yapıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelen kadınlara akide soruyor. Hatta bir cariyeyi serbest bırakacakları zaman Resulullah cariyeye ben kimim, Allah nerede diye soruyor. O yüzden sahabeler bir yere sefer düzenledikleri zaman ezan okurlardı. Eğer karşı taraftan ezan sesi gelirse karışmazlardı. Ezan sesi gelmezse saldırırlardı. Yani sahabeler insanların akidelerini öğrenmeye çalışmış. Peygamber insanların akidelerini öğrenmeye çalışmış. Siz de birini dinleyeceğiniz zaman onun akidesini öğrenin. Bakın biz akidemizi açıkladık değil mi? YouTube kanalımızı açtığımız zaman ta ne zaman bu akidemizi açıkladık. Siz de birini dinlediğinizde ona akide sorun. Deyin ki senin akiden nedir bize söyler misin? O da size akidesini göndersin, akidesini okuyun. Eğer akidesi sağlamsa dinleyin. Sağlam değilse dinlemeyin. Bugün piyasadakilerin %99'u akide paylaşmıyorlar. Çünkü biliyorlar ki akide paylaşsalar ya IŞİD'ciler, ya Suudçular, ya hariciler, ya mürciyeler, böyle çeşit çeşit tevhidciler, tırnak içerisinde selefiler olduklarını göreceksiniz. O zaman anlayacaksınız ki sahte tevhidci ve gerçek tevhidci diye bir şey varmış. Sahte selefi ve gerçek selefi diye bir şey varmış diye bunu fark edeceksiniz. O yüzden değerli arkadaşlar, siz dininizi delilleriyle öğrenmediğiniz müddetçe daha böyle birçok şüpheyle karşılaşacaksınız. Yani bu daha bir şey değil. Hani bu işte kafirlere vergi vermek küfürdür. Hadi biri böyle söyledi, Allah'a hamdolsun biz çıktık cevapladık. Ya yarın öbür gün öyle bir şey çıksa ve o zaman da bana soramazsanız ya da çevrenizde soracak kimse olmazsa ne yapacaksınız? Kafanız karıştı, çorbaya döndü. Adam da geldi size bir şey söyledi. Siz de dediniz ki Allah Allah, ya acaba bu mesele nedir ya diye böyle şüpheye düştünüz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ne yapacak? Ateist mi olacaksınız? Dinsiz mi olacaksınız? O adamın dinine mi gireceksiniz? Ne yapacaksınız? Ya kafanız karıştı değil mi? İşte arkadaşlar hüccet, hüccet, hüccet. Dininizi delilleriyle öğrenin. Akidesini bildiklerinizden dini öğrenin. Akidesini bilmediklerinizin kaşına, gözüne bakmayın. Sözünün güzelliğine bakmayın. Peygamber sözde sihir vardır diyor. Vay sakalı var, vay tevhid diyor, vay tağut diyor, vay oy okul askerlik diyor falan. Geçin bunları arkadaşlar. Akide önemli, akide. Allah Azze ve Celle ne olursa olsun, ister zinakar olsun, ister günahkar olsun, ister yalancı olsun, ne olursa olsun Müslümanları cennete alacak. Allah Azze ve Celle sakalı ne kadar uzun olursa olsun, isterse ne amel yaparsa yapsın, müşrikleri de cehenneme alacak. Burada önemli olan akidedir, imandır değerli arkadaşlar. Bu da bize güzel bir örnek olsun yani. Bak gördünüz mü? Bir iki haftadır ortalık nasıl karışıktır. Herkes bir şeyler söylüyor. Subhanallah.
Allah Azze ve Celle bunlara hidayet eylesin. Rabbim siz değerli Müslümanlara da tevhid ehline de hidayetlerini ve imanlarını arttırmayı nasip eylesin. Videoya beğeni yapmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim inşallah değerli arkadaşlar. Sözlerimde bir iyilik ve güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir eksiklik veya bir kusur varsa da nefsim ve şeytandandır. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.